Evet, Cem Pamiroğlu ve Murat Özbostan'la devam ediyoruz. Tam reklama çıkarken Sayın Başkan'ın Ahmet Nur Çebi'nin açıklamaları. Şimdi Murat abi tabii bu haberler nasıl çıkıyor, nereden çıkıyor, 25 milyon euro vesaire. Yani ben bir enkaz bırakmadım diyor Sayın Başkan. Ha, orada da diyor ki mesela pandemide 8 milyon euro. Fersah fersah ötesine, nitekim konuya ilişkin yargılama süreci devam ediyor diyor. Yani nasıl olacak abi? Şimdi Sayın Başkan'ın bu açıklaması.
Ya bir kere kongreye 16 mı 17 gün falan kaldı bildiğim kadarıyla. Yani zaman daralıyor.
3 Aralık.
Sayın Başkan adayları da şu anda çalışmalarını yapıyorlar. Derneklerle bir araya geliyorlar. Taraftar temsilcileriyle buluşuyorlar. Yani kendi yapabilecekleri şeyleri anlatıyorlar. Tabii başkan bir kere buruk. Yani ben o basın toplantısında da bunu net bir şekilde gördük. Yani hep başkanın düşüncesinde olan Sayın Ahmet Nur Çebi'nin düşüncesi kafasındaki şu. Yani ben bu kulüp için geldiğim günden itibaren maddi ve manevi çok şey yaptım ve bunu hak etmedim diyor. Daha devam etmek istiyordu bir kere. Kongre kararını da çok isteyerek almadı. Hadi kongre kararını aldı, aday da olmak istiyordu. Biliyorsun son ana kadar da hep böyle sürüncemede kaldı. Yani adı başkan aday olacak, aday olacak, aday olacak dendi ve tepkilerin devam etmesinden dolayı da aday olmadı. Bunlardan dolayı işte böyle çıkan haberleri şey yapıyor. Yani kendi imzasıyla değil mi açıklamış?
Tabii tabii abi.
Yani bırakmadım diye. Benim bildiğim kadarıyla da bir Beşiktaş'ta şu an ekonomik olarak şey bir sorun yok. Acil bir sorun yok. Sonuçta stat isim sponsorluğu ile ilgili işte bir anlaşma yaptılar. Başka forma reklamıydı filan, farklı farklı açıklamalar, anlaşmalar yaptılar.
Evet, evet.
Bunların bir kısmını bundan sonraki ödeme borçlar için göstermişler, o da var. Yani gelecek yönetim tabii ki kasa dolu bir kasa filan bulmayacak yani. Zaten açıklamalarda ne diyor? Gelecek olan yönetime kasa kolaylığı sağlayacak imkanlar için çalışıyoruz diyor hala.
Çalışıyoruz.
Diyor yani ama
Ama enkaz da bırakmıyor. Şimdi Murat abi hakkını da teslim edelim yani.
yani tabii ki enkaz, yani tabii ki bundan dolayı rahatsız. Yani ben enkaz bırakmıyorum. Ben işte kasa kolaylığı sağladım. Cebimden birçok defa para verdim. Oyuncuların parasını ödedim. İşte burada açıklamada gibi Aboubakar'a avans ver. Hani Aboubakar bir işi çıktı ya, Burak Yılmaz dedi ki 4 ay önce sonraki parasını istiyor, ondan oynamıyormuş diye bir şey söyledi.
Evet abi, evet.
Sonra Beşiktaş Kulübü dedi ki hayır, o yanlış bir bilgidir. Doğru bir bilgi değildir. Adam işte eski eşine, bizim sabahta yer aldı o da, eski eşine bir rakam ödemek zorundaymış. Artı yaptığı bir inşaat varmış, para lazım olmuş. Yani biz ona zaten şey dedik, paraya sıkışmış diye bir başlık attık. Hani olur, hepimizin hayatında olabilir yani.
Ve alabilir futbolcular, ne var abi?
Onu kastetmiş bu arada, başkan isim vermemiş.
Alıyorlar.
Yani Parası günü gelmeden parasını bile ödedik diyor.
Evet.
Aboubakar'a bir taksit bile ödedik. Zaten rakam da çok yüksek bir rakam değilmiş. Büyük bir rakam değil. Bir de Aboubakar'la ilgili yani konu konuya atlıyoruz. İşte milli takıma gidecek oraya. Aboubakar burada çalışıyor şu anda. Hiçbir yere de gitmedi. Yani bu Burak Yılmaz'ın Aboubakar'la ilgili söylemleri ve oluşturulan algının büyük bir kısmı yanlış. Yani şimdi bir anda fırtınalar koptu. Sayın Başkan da bu sosyal medyadan gelen işte yazılı ve artık yazılı medyada yer almış haber. Ben baktım biraz önce bir gazetede yer almış. Tabii başkan da rahatsız oluyor. Yani ben diyor zaten diyor ayrılmayacaktım. Zaten bu kulübe bir sürü kaynak yarattım, para verdim, onu yaptım, bunu yaptım ve bugün gelinen noktada bir de Ahmet Nur Çebi enkaz bıraktı dedirtmem açıklaması bu.
Yani yönetim tabii burada bir kongre süreci. Şimdi Beşiktaş taraftarı öncelikle şuna kilitlendi. Yani ligde oynayacağım maçlar tamam da şu kongre bir bitsin önümüzü görelim diye düşünüyorlar haklı olarak abi. Belki futbolcu da, belki hoca da, belki başkan da. Tabii iki farklı konu bu. Yönetim ve saha içi. Şu anda Rıza Hoca'nın gelme misyonu galiba yönetimle sahayı kopartmak yani. Etkilenmemek. Oyuncuları etkilememek, hocayı etkilememek. Yani şu anda Rıza Hoca Ümraniye'de kim, hangi başkan geliyor, seçim ne zaman, liste ne, bununla hiç ilgilenmiyordur. Sadece takımı <clears throat> tamir etmek için çalışıyordur. Öyle mi hocam?
Tabii ki yani sevgili Rıza'nın takımın başına gelmesi çok doğru bir hamle ve de Rıza Çalımbay'ın belki de Şenol Hoca bıraktıktan sonra gelmesi gerektiğini düşündük hep beraber. Herkes de kamuoyundaki düşünce de böyleydi. Ben de şahsen aynı şekilde düşünüyorum. Çünkü Rıza Çalımbay'a biraz daha önünde birkaç tane daha maç oynanabilecek bir süre içerisinde hareket etme şansı, öyle bir ortam sağlansaydı daha farklı bir, en azından bu teknik adamla arasındaki böyle bir beyanat, futbolcu arasındaki böyle bir beyanat, böyle bir tatsızlıklar, nahoşsuzluklar olmazdı diye düşünüyorum. Bu konuda ben Rıza Çalımbay'ın, hocanın tanıdığım, bildiğim bir kişi olduğu için de bu tarafını çok iyi halledebilecek bir teknik adam olduğunu düşünüyorum. Burak Yılmaz'ın bu açıklamalarını artık geride bıraktık. Yani ben açıkçası da ısıtıp ısıtıp öne koymaya gerek yok ama ben hep şunu isterim.
Aynen hocam, aynen. Isıtıp ısıtıp önümüze koymayalım.
Yani iyi bir futbolcunun, futbolcuların futbol sektörünün içinde olmasından yanayım ben her zaman için. Evet, Burak Yılmaz'ın şanssız bir dönemi oldu ama dediğimiz gibi yani onu ısıtıp ısıtıp buraya koymaya gerek yok. Şimdiki güncel Rıza Çalımbay'ın Beşiktaş'ına baktığımız zaman bundan sonra nasıl yol alır? Bunu düşünmek, bunu yorumlamak, bunu konuşmamız gerekir. Beşiktaş'ın Sayın Ahmet Nur Çebi'nin kongre kararından sonra Rıza Çalımbay biraz daha böyle bir su serpti herkesin içine. Ve de İki tane başkan adayının da zannediyorum ki açıklamalarına baktığımız zaman, off the record açıklamalarına baktığımız zaman da Rıza Çalımbay ile kongreyi hangi başkan kazanırsa da devam edecek şeklinde. Bu bir yerde Rıza Hoca'nın elini de rahatlattı. Futbolcu da hep şöyle bakar. Ya ben geçici bir emanetçi bir hocayla çalışacağım. Yani biraz böyle alttan alabilir, biraz da böyle umursamaz, böyle bir...
Umursamaz.
Hocam o açıklamaların samimi olduğunu düşünüyor musunuz?
Yani bu açıklamalar eğer bunu söyleyip de
Ay, şimdi bir seçime giden bir kulüp var ve iki tane başkan adayı var.
Beyan
evet.
Yani ben şöyle düşünüyorum. İkisinin de bundan başka bir şey demelerini beklemiyorum zaten. Yani olan normalini söylüyorlar.
Evet.
Ama bir yandan da mantığım gerçek tarafı da şunu diyor. Yani madalyonun öbür tarafına da bakıyorum. Hoca başarısız olursa bu 3-4 maçta hayır diyorum. Kim seçilirse aday bence başka teknik direktör getirir diyorum. Bunu da böyle düşünebiliyorum ve tahmin ediyorum.
O senin
O da benim mesleki tecrübelerimle. Yani evet şu anda aday, iki aday var. Hasan Arat ve Serdal Adalı. İkisinin de Rıza Hoca'ya dair verdiği mesajlar pozitif. Normal çünkü Beşiktaş'ın bir efsanesi, Beşiktaş'ın bir kaptanı, tecrübeli bir hoca. Umarım ki başarılı olur. Gerçekten keşke Burak Yılmaz'dan önce Beşiktaş'ın başına getirilseydi. Bunu da söylüyorum, belki bugün Beşiktaş Avrupa kupalarında olurdu. Belki puan farkı daha biraz az olabilirdi. Daha Beşiktaş ligin tepesine doğru birazcık daha puansal olarak yakın bir noktada olurdu. Ama bir yandan da yeni seçilen bir başkanın göreve geliş tarihinden itibaren 3, yani 3 müydü? 3 Aralık mıydı? Yani dördünde de pazartesi günü
3 Aralık kongre.
işbaşı. Mazbatayı alıp.
işbaşı yaptığında, mazbatayı aldığında eğer Beşiktaş futbol takımı kötü sonuçlar aldığı bir dönem yaşarsa ben Rıza Hoca ile çalışacağını tahmin etmiyorum.